Merhaba arkadaşlar, simitte yumurta yapıyorum. Sahur için deneyebilirsiniz. Doyurucu ve pratik bir tarif. Tavaya çok az bir yağ koydum, yarım yemek kaşığı, yumurta pişmesi için. Simitleri böyle kestim, tavaya koyuyorum. Kaşar ve sucuk var. Aralarına kaşar peyniri koyuyorum. Sucukları da koyuyorum. Bir tane de yumurta kırdım. Pul biber ve karabiber ekliyorum. Yumurtamız pişti. Deneyenlere afiyet olsun.